Anneli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size fırında sebze yemeği tarifimle geldim. Öncelikle sebzelerimi hemen soyup doğrayıp hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu yemeğimiz gerçekten hem yapması çok pratik hem de çok lezzetli olan bir yemek. Şöyle hemen patlıcanım, kabağım, hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Ve patatesimiz. Bütün sebzelerimizi böyle koyuyoruz. Gerçekten pratik ve Ramazan'da da böyle yorulmadan hemen fırında çok çok lezzetli. Benim de çok sevdiğim bir yemek gerçekten. Ve arkadaşlar şöyle bir avuç kadar da sarımsak ve hemen üzerinin sosunu hazırlayalım. iki kaşık kadar salça, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz, tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı kadar kekik, yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, şöyle kaşığın ucuyla da toz biber, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ve sıvı yağ karışımı kullanacağım arkadaşlar bunda. Biraz da sıvı yağ ekleyelim. Karışımımızı karıştıralım. Üzerine bir bardak kadar su ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Yaptığımız sosumuzu üzerine dökelim. Bu şu anda koyu bir sos arkadaşlar. O yüzden bir bardak daha su ekleyelim ve onu da hemen üzerine dökelim. Ben bu aşamada şöyle arkadaşlar elimi kullanmak istiyorum daha güzel karıştırmak için. Bu yemeğimiz gerçekten Ramazan'da vazgeçilmez bir menümüz olacak. Mutlaka deneyin.
Oldukça pratik, yapması kolay. Şimdi de hemen fırına veriyorum arkadaşlar. E, suyunu ölçülü bir şekilde pişirdikçe kontrol edeceğim arkadaşlar. Şimdilik böylece fırına veriyorum. iki yüz derecelik fırınımıza götürelim. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Ben bu yemeği yaparken bir iki defa da karıştırdım. Onu da hatırlatmak isterim. Bu arada hepinizi kanalıma bekliyorum. Beğen tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim.